Şelalesindeyiz. Bu muhteşem güzelliği sizlere buradan güzel şekilde paylaşayım diye birkaç kez deneme yaptım. En son bu açıda bir güzellik yakaladım. Buraya turistler, yerli yabancı turistler gelerek bu güzelliği huzurla, bu sesi, bu görüntüyü dinlemek ve izlemek için geliyorlar. Biz de geldik. Burada tabii ki akarsularımız dağların, kayalıkların arasından çıkıyor. Güçlü bir gür bir şekilde dökülüyor. Önünde bir göl oluşturuyor. O kadar güzel buz gibi bir havası, tertemiz bir görüntüsü eşliğinde önünde genişleyerek bir şelale akışı gerçekleştiriyor. Tekrar bir döküntüyle akıp gidiyor. Nereye gidiyor bu görüntü? Tabii ki Fırat Nehri'ne gidiyor. Fırat'ın asi koluna bir akış da buradan geliyor, Günpınar'dan. Ben de Günpınar'dan, Malatya'dan sevgi ve selamlarımı siz değerli takipçilerime bu güzellik eşliğinde sunmak istedim. Burayı gerçekten hangi açıdan izlerseniz izleyin, suların akışı, bu muhteşem manzara fevkalade güzel bir görüntü yapıyor. Sizlere huzur veriyor ve akıp giderken seyir terasının altından geçiyor. Sanki sizlere selam vermeye devam ediyor ve yeşil dağların ağaçlarının yansımasıyla kayalıkların yine yanı başında yükselen kayalıkların eşliğinde akıp Fırat'a doğru yolculuğuna devam ediyor. Nazlı nazlı akışına buradan devam ediyor. Burası Malatya Günpınar. Sularımız, akıp giden sularımız, can damarlarımız bizim. Yaşam kaynağımız sularımız. Sularımızın başkalarınca göz dikilen altınımız, mücevherimiz olduğunu biliyoruz. Dünyanın göz diktiği sularımız bizim yurdumuzun can damarı, milletimizin yaşam maddesidir. Bunu asla başka ülkelere bunları vermeyeceğiz. Yurdun neresine gidersek gidelim gürül gürül akan şelaleler, sular bizim yaşam kaynaklarımızdır. Onun için sularımıza, devletimize, vatanımıza ve birbirimize, milletimize sahip çıkmak zorundayız. Önümüzde zor günler olabilir. Birlik ve beraberliğimizi tıpkı şu su damlalarının bir araya geldiği bu güçlü akışı, bu güçlü vuruşu yaptığı gibi biz de milletçe birer su damlası gibi bir araya geleceğiz. Böyle akan şelaleler gibi geleceğe doğru akıp gideceğiz. O yüzden sularımıza, memleketimize, devletimize sahip çıkmak zorundayız. Bakın bu suların birliği bize bir örnektir, bir mana içeriyor. Damlalardan bir şey olmaz demeyin. Damlalar birleşir, şelaleye dönüşür. Şelaleler can damarımız, nehirler kanımız, kan damarımızdır. Yaşamımızı sağlayan sudur. Susuz yaşam asla düşünülemez. Suyumuza sahip çıkalım, suyumuzu koruyalım, devletimizi koruyalım. Toprağımızı, akarsularımızı, nehirlerimizi, dağlarımızı, kayalıkları, her yeri koruyalım. Bu vatan bizim, bu vatan hepimizin, bu vatan bizim yaşama sebebimiz olsun. Biz bu vatanı atalarımızdan bu sebeple emanet aldık. Hepinize Günpınar'dan, Malatya'dan, Darende'den, Günpınar'dan selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın diliyorum.